Herkese merhaba. Hiçbirimiz mükemmel değiliz. Hepimizin artıları ve eksileri var. Keza yeni bir ilişkiye başladığınızda hayatınıza aldığınız kişi sizin için dünyanın en değerli insanı ya da sizin için gerçekten hiç hissetmediğiniz kadar büyük bir aşk vaat edebilir. Keza hayatınızdaki en doğru insan olduğunu da düşünebilirsiniz o kişinin. Arkadaşlar, emin olun ki o insanın da artıları ve eksileri var. Ve bir ilişkiye başladığınızda, bir bütün olduğunuzda, ilişkiniz içerisindeyken yeni artıların ve eksilerin oluşabileceğini de asla unutmayın. Yeni artılar ve eksilerle aslında ilişkinizdeki o biz kavramındayken de artıların ve eksilerin varlığını mutlaka mutlaka fark edeceksiniz. Yeni yeni şeyler öğreneceksiniz. İşte bu noktada sizden ricam, sizi tamamlayacak, tamamladığını düşündüğünüz insanları aramayın. Bu insanlara ihtiyaç duymayın. Çünkü tamamlanmak nedir arkadaşlar? Eksiklerimizden kurtulmak değil midir? Biz her kim ile birlikte olursak olalım, biz nasıl eksiksek o da eksik. İlişkimizde de mutlaka mutlaka eksik yanlar olacak. Ve hiçbir zaman tamamlanmış olmayacağız. Önemli olan bunu kabul edip bu eksikleri tolere edip edemeyeceğimizle ilgilidir. Bunları tolere edebiliyorsak ilişki özelinde güzel bir yolumuz olur. Ama tolere edemiyorsak ilişkimiz bizim için büyük bir kaos, büyük bir kriz haline de dönüşebilir. İşte bu noktada sizden ricam, en mutlu olabileceğiniz kişi sizi her halinizle, artılarınızı ve eksilerinizin farkındalığıyla sizi kabul eden ve hayatına almak isteyen, bir yolda beraberce yürümek isteyen insanlara hayatınızı açın. O insanlara kapılarınızı açın. Başka türlü mutluluğu gerçek anlamda hissedemezsiniz, mutluluk ile tanışamazsınız. Ve bir ilişkiniz olsun diye çabalarken bir krizi ya da bir kaosu yönetmek zorunda kalırsınız. Kendinize neyi layık görürseniz onu yaşıyorsunuz. İşte bu noktada siz hayatınızda gerçekten hangi insanları davet edeceğinizi bence çok ama çok iyi anladınız bu noktada. Sizden ricam, hayatınızdaki insanlara, sizinle bir yola girmek isteyen, sizi seven, size değer veren insanların sizdeki hangi artıları tolere edip etmeyeceğini düşünmektense ya da hangi artılarınızın ya da eksilerinize katlanıp katlanmayacağını düşünmektense geleceğe yönelik düşündüğünüzde içinden çıkamadığınız durumlarla boğuşmaktansa sizi her haliyle kabul eden bir insanla bu anın, bugünün ve geleceğin tadını çıkarmaya bakın derim. Lütfen hayatınızda, ilişkilerinizde bu şekilde yaklaşın arkadaşlar. Eminim çok ama çok mutlu olacaksınız. Yeter ki hayatınızda kime evet, kime hayır diyebileceğinizi iyi bilin, iyi okuyun ve ona göre davranın derim. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.